Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Nurul İzah birinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ramazan'ın bereketiyle yeni bir derse başlıyoruz arkadaşlar. Evvela kitap hakkında bilgiler verelim. Sonra nasıl bir sistem uygulayacağız ondan bahsedelim. Ve sonra ibaremizi okuyalım arkadaşlar. Evet, eser hakkında bilgiler verelim demiştik. Musannifi Hasan bin Ammar Eş Şurumbülali rahmetullahi aleyh tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Musannifi Hasan bin Ammar Eş Şurumbülali Efendimiz'dir. Doğumu Hicri 994 yılında arkadaşlar, miladi ise 1568 yılında Mısır'ın Menufiye bölgesinin Şubram Bilule beldesinde doğmuştur arkadaşlar. Ölümü Hicri 1069 yılında, miladi 1659 yılında Kahire'de, kabri Karafetül Kübra'dadır arkadaşlar. Musannifimiz hakkında bilgi verdik. Şimdi eser hakkında geçelim arkadaşlar. Evet. Eserimiz yani fıkıha yeni başlayanların kolayca anlayabileceği fıkıh kaidelerini içermektedir. Bu kitap Hanefi fıkıhı için yazılmıştır arkadaşlar. Biz evvela bu kitap için arkadaşlar fıkhın ne olduğunu öğreneceğiz. Bize zaten sırasıyla evvela fıkhın ne olduğunu söyleyecek. Sonra fıkhın kısımlarına indiğimiz zaman da arkadaşlar bu kısımlarına fıkıh nedir? Sonra faydası nedir? Sonradan arkadaşlar detayına indiğimizde arkadaşlar farz nedir? Sünnet nedir? Bunları göreceğiz. Sonra kısım kısım fıkıh konularına, artık İslamiyet için bize lazım olan konulara ne yapacağız arkadaşlar? Gireceğiz. Arkadaşlar fıkıh bilmeyen insanlar amellerini düzgün yapamazlar. Bakın bu iddialı bir sözdür aslında. Çünkü size bir kıssa anlatayım ibareye başlamadan önce arkadaşlar. İki tane arkadaş varmış. Bir tanesi demiş ki ben dağa çekileceğim ve ibadet edeceğim demiş arkadaşlar. Kendisi bir dağa çıkmış. Bir ilmi yok. Sadece bildiği kadar namaz kılacak ve zikrini yapacak arkadaşlar. Çıktığında tam mağaranın yukarısına doğru çıkarken bir tane fare görmüş arkadaşlar ve basıp fareyi öldürmüş. Tabii ki o anda bir vicdan azabı çekmiş. Çok can acımış. Fareyi almış arkadaşlar. Kafasının içine koymuş. Kafasında ne yapmış? Takkeyle örtmüş. Bir rivayeten 40 yıl ibadet ettiği söyleniyor arkadaşlar. Düşünün. Bu kişi eğer fıkıhı bilseydi, necasetin ne olduğunu bilseydi, Bunu yapar mıydı? Yapmazdı. Ne oldu 40 yıl ibadet? Ne oldu? Gitti arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki ya bazıları öyle var. Ya hoca Allah içini bilmiyor mu niyetini? Ya tamam, Allah niyetini biliyor. Ama Allah-u Teala ne yapmış? Fıkıh koymuş. Git öğrensene. Kendi dinini bilsene. Niye okumuyorsun? Yani Allah'ın izniyle yapmış olduğumuz şu derste arkadaşlar, yani çok kısa süren dersleri sunacağım Allah'ın izniyle. Bunlara bakalım, okuyalım. Yani biraz yanlış bir tabir olacak ama yani bazı insanlar bu ders vaktinin süresinden çok helaya gidiyor arkadaşlar. Yani lütfen yani bir şeye çok değer vermemiz lazım. Bunlar çok önemli şeyler. Ve ibaremize geçiş yapalım arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Biz Besmele'ye başlarken arkadaşlar iki fiil takdir ediyorduk. Bir, ebtedi'ü ben başlarım veyahut da ekra'u ben okurum. Neyle? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan eylesin. Amin diyelim. Evet. Mukaddimetün, evvela mukaddime arkadaşlar. Mukaddime nedir? Önceki zamanda arkadaşlar önden giden öncü birliklere denilmiş mukaddime diye. Biz buna ön söz diyoruz arkadaşlar. Onun için söylenmiştir zaten. Peki neyin beyanı, neyi hakkındadır? Evet. Fi ta'rifil fıkhi. Fıkhın tarifi hakkındadır arkadaşlar. Evet. Daha ve faidetihi eksamil hukmi şer'i. Şer'i hükümlerin kısımlarının faydalarını bilmekte hakkındadır arkadaşlar bu fıkhın. Evet. Direkt geçiş yapalım. Ta'rifül fıkhi. Fıkhın tarifine geldik arkadaşlar. Evet. El fıkhu, fıkıh ne bakımından, ne cihetinden? Evet, lugaten, lugat bakımından, yani sözlük bakımından fıkıh arkadaşlar. Nedir? El fehmü, anlamak. Daha vel ilmü, bilmek, neyi? Bir şeyi, bir şeyi. Yani bir şeyi anlamak ve bilmektir arkadaşlar. Lugat manası böyledir fıkhın. Evet. Ve ıstılah manası nedir arkadaşlar? Yani ilim erbabına göre konmuş olan ıstılah manası nedir? Evet. El ilmü ilimdir, yani bilmektir. Neyle? Bi ehkâmi şer'iyyeti. Şer'i ilimleri bilmektir. Öyle şer'i ilimler ki evet ameliyeti, ameli olan, itikadi değil arkadaşlar. Evet. El müktesibu, elde edilmiş neden? Minel edilletil tafsiliyeti. Detaylıca tafsilatıyla arkadaşlar, delilleriyle açıklamaktır. Yani tafsilatıyla, yani açıklamasıyla delilleri elde etmektir. Biz zaten fıkıh demiş olduğumuzda bir hoca efendiye sorduğumuzda bize ne yapıyor arkadaşlar?
Anlatıyor olayı. Sonra ne yapıyor? Bize bir delil sunuyor. Yani bu delilin kaynağı nedir arkadaşlar? Yani hadisine hangi hadis, ayetse hangi ayet, bunları sunuyor arkadaşlar. En önemli kısım da budur arkadaşlar. Yani biz o yüzden herkesten fıkıh alınmaz diyoruz. Yani biz görüyoruz bir adam var, YouTuber diyelim mesela. Sırf izlensin videom diye arkadaşlar bir şey paylaşıyor ama delilini sunmuyor. Bir söz paylaşıyor arkadaşlar. Delilini sunmuyor. Ayet olarak söylüyor millete. Yani delil nerede? Hangi kısma girmiş? Delili yok. İşte delil olmayınca arkadaşlar biz fıkıh demiyoruz. O yüzden burası çok önemli bir etken. Devam edelim. Evet. Faidetihi. Fıkıhın faydasına geldik arkadaşlar. Evet. Ve faidetihi, fıkıhın faydası nedir? Evet. El fevzu. Kavuşmak, yani kavuşmak, kazanmak. Neyle? Bi saadeti dareyni. İki dünyayı da, yani ne diyelim arkadaşlar? İki cihanı da diyelim. İki diyarı da, iki diyar mutluluğuna kavuşmaktır arkadaşlar. İki diyar derken dünya ve nedir arkadaşlar? Ahirettir. Yani dünya ve ahiret saadetine, mutluluğuna ulaşmaktır, kavuşmaktır. Evet. Ve fit dünya, dünyada ise arkadaşlar yani bil intikale, intikal etmek, yani aktarmak. Neden? Min hazizil cehli. Cehalet düşüklüğünden nereye? İlâ zirvetil ilmi. İlmin en yüksek derecesine arkadaşlar. Şimdi biz niye kimlere cahil diyoruz arkadaşlar? Şimdi biz aslında bu konu çok önemli bir konu. Biz adam var, üniversite okumuş, üniversiteyi bitirmiş, doktora yapıyor arkadaşlar. Bu adam ne oldu şimdi? İlim sahibi mi oldu bu adam? Bu adamı eğer fıkığını bilmiyorsa, İslam fıkhını bilmiyorsa arkadaşlar cahildir. Sen yavurun ilmini istediğin kadar öğren. Sen fıkıh ilmini gerçekten de bilmiyorsan, yani İslam ilmini bilmiyorsan arkadaşlar bu kişi nedir? Cahildir. Biz ne diyoruz? Eğer gerçekten de fıkıh ilmini biliyorsa, İslamiyet'in kurallarını biliyorsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Yani diyor ya burada ilmin zirvesi, yani alim diyoruz arkadaşlar. Siz okul okuyanları çok ön plana tutuyorsunuz. Adam okul okumuş, üniversite okumuş diyorsunuz. Sizin gözünüzde o çok büyük bir alim gibi görüyorsunuz. Ama arkadaşlar ben öyle insanlar tanıyorum ki üniversite okuyor ama gusül almasını bilmiyor arkadaşlar. Onun için ayrımı güzel yapalım. Medrese talebesiyle üniversite okuyanı bir tutmayın arkadaşlar. Bir taraf Allah rızası için okuyor. Bir tarafta dünya geleceği için okuyor. Arasında dağlar, uçurumlar kadar fark var.
Devam edelim arkadaşlar. Daha neyle? Bit temekkini, güç yetirmekle. Neden? Minel ameli, amel yapmaktan. Ne üzerine? Ala merzatillahi teala, Allah Teala rızasını kazanmak üzerine. Daha ve min beyani, açıklamak. Maşol bir şey ki linnasi, insanın lehine olanı açıklamak. Evet. Ve maşol bir şey ki aleyhim, insanların lehine ve aleyhine olanı da açıklamak. Yani arkadaşlar biz fıkıh sorusu sormuş olduğumuzda o sorunun karşısında bizim lehimize de olabilir, aleyhimize de olabilir arkadaşlar. Bizim faydamıza da olabilir, zararımıza, yani şu açıdan zararımıza. Fıkıh sorulan şey bizim aslında zararımıza değildir. Ama maddi olarak mesela bir adam vardır, mesela haram bir şeyle uğraşıyordur arkadaşlar. Der ki hocam mesela atıyorum haram içki satmak günah mı diye sorar. Günah dediğinde ne olur? Onun aleyhine gibi gözükür. Ama aslında lehinedir arkadaşlar. Bunu detayını anlatacağız zaten. Evet, daha ve fil ahireti. Ahirette ise arkadaşlar evet bin naimi daimi, dünya nimetlerinde daimi olarak arkadaşlar ahiret nimetlerinden faydalanmaktır. Daimi olarak bunların kesilmemesidir. Şimdi arkadaşlar bunun tarifini yaptık. Türkçe olarak da bunların açıklamasına gidelim. Biiznillahü kerim arkadaşlar bunu pekiştirelim. Her dersimizde bunu yapmaya çalışacağız. Evet, fıkıhın tarifi neydi arkadaşlar? Kelime manası bakımından bir şeyi anlayıp bilmektir. Şeriat dilinde ise açık delillere dayanan amele ait şer'i hükümleri bilmektir arkadaşlar. Bu tarifi söylemiştik zaten. Pekiştirmek mahiyetiyle bir daha sunduk. Evet, fıkıhın faydası da neydi? İki dünyada, yani iki dünyadan kasıt neydi arkadaşlar? Dünya ve ahiretti. Mesut olma bahtiyarlığına, yani huzuruna, saadetine kavuşmaktır. Dünyada bahtiyarlık, yani huzura, saadete vesilesi olması, cehalet uçurumundan ilmin zirvesine yükselmek, Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun rızasına uygun amellerde bulunmak ve insanlara lehlerinde ve aleyhlerinde, yani onların zararlarına ve karlarında olanı açıklama imkanını vermek suretiyledir. Ahirette saadete vesile olması ile ebedi nimetlere mazhar olmaktır arkadaşlar. Fıkıhın faydası fıkıh budur arkadaşlar. Elhamdülillah fıkıhın ne olduğunu öğrendik ya. Çok şükür Rabbimize arkadaşlar. Bundan önce nasıl biliyorduk? Bilmiyorduk. Sadece kulaktan doyma şeyleri. Şimdi ise arkadaşlar Rabbimin izniyle şer'i kısımlara gireceğiz inşallah. Farz nedir? Vacip nedir? Sünnet nedir? Bunları göreceğiz bir dahaki dersimizde inşallah. Daha da tok bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Daha da kesin olarak anlatmaya çalışacağız. Rabbim muvaffakiyet nasip etsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.